Bu Türk Hava Yolları'nın kulaklığı. Normalde bunları ben almam, bırakırım. Çünkü şey yazıyor bak burada. Ha ne diyor bak burada. Onu da çaldım ben uçaktan. Uçuş sonrası koltuğunuzda bırakınız diyor, tamam mı? Gaming Headset Türk Hava Yolları'ndan. Bunun çekilişini yapacağım. Bunu çaldım. Neden çaldım diye sorarsanız. Giderken beleş internet kullandırdılar. Dönüşte 15 dolar istediler. Ben de 15 dolar verdim uçakta internete bir günlük. Dedim parasını çıkartmam lazım. Çaldım ne var ne yok. Burada daha şeyleri var. 15 dolar verdik o kadar. Terlik çalmışım bir tane. Şu göz bandını çaldım. Böyle bak. İyi paket de olur bundan. Kulak tıkaç şeyi. Diş fırçası, diş macunu. Bu ne bilmiyorum lan. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bir krem. Dudak şeysi herhalde. Hepsini aldım abi. Giderken bırakmıştım. Dönerken benden istediler 15 dolar. Daha var oğlum, daha var. Sömürdüm. Aa bir terlik daha çıktı lan. Aa bak göz bandı. Bir tane daha. Terlik. Çorap almışım baba. Gösteriyorum baba. İyi dava ediyor baba. Vereyim ya. Vereyim neyse parası. Kulak şeyi var. Bunu aldım. Bunu aldım. 15 dolar internete verince çok koydu gençler. Koltuğu söküp götürüyordum. Koltuğu söküp götürüyordum. Bunları hep indirdim.